Herkese merhaba, ben Zeynep Palabıyık. Ama bazen diyorum ki ben kimim de bu sahnedeyim, TEDx'e gelmişim, burada sizin karşınızda dikiliyorum. Yani geldim, burada size konuşma yapıyorum ama 21 yaşındayım. Normal annem babam doktor, normal sevgi dolu bir ailede büyüdüm. Güldüm, ağladım, okula gittim, ders çalıştım, sınavdan sonra ağladım. Yani bir sürü şey yaşadım. Ama şu an burada sizin karşınızda böyle duruyorum. Ama sonra düşünüyorum, bazı fedakarlıklarımı düşünüyorum, vazgeçtiklerimi düşünüyorum, voleybola verdiklerimi düşünüyorum. Sonra diyorum ki ben buraya boşuna gelmedim. Bazı attığım adımlar, vazgeçmediklerim sayesinde geldim. Voleybola 8 yaşında başladım. Bir kulüpte başladım ve o kulüpte antrenmanlara devam ediyorum ve yüzmeden nefret ettiğim için başladım. Çünkü annem beni ilk yüzmeye başlattı, yüzme öğreneyim diye, ama ben sürekli monoton giden bir spor yapmak istemediğim için dedim ki ben yüzme yapmayacağım, başka bir spor yapacağım. Ondan da voleybolu salladım, voleybol geldi şansıma, öyle başladım. Bir tane kulüpte de böyle küçük şenlikler olur, küçük çocuklar oynasın diye böyle dışarıda şenlikler yaparlar. Onu bekliyorum. Maçta kendimi göstereceğim, işte 8'e smaç vuracağım, parmak pas atacağım, öyle çok büyük hayallerim var. Ama hani böyle sadece veliler izliyor. Neyse biz bekliyoruz koçun bize söylemesini, anneme söylemesini. Annem bir gün Facebook'a giriyor, bir veli şey paylaşmış. Şenliklerimiz çok güzel geçti, kızımı tebrik ederim. Koçu arıyoruz, diyor ki bize, aa Zeynep'i unutmuşuz. Diyorum yani beni nasıl unutabilirsin? Top mu unutuyorsun sepette yani? Neyse annem tabii buradan bağırdı, çağırdı. Biz ayrıldık o kulüpten. Ben Bursa'ya taşındım 2 yıl annemin işi yüzünden. Annemle beraber Bursa'da yaşadıktan sonra İstanbul'a geri döndük. İstanbul'da bir kulüp arayışı içerisindeyim. Bir tane kulübe gittik. Orada da bir tane işte hoca beni izliyor antrenman yaparken. Deneme antrenmanındayım. Kendimi göstermeye çalışıyorum. Yapacağım işte voleybol oynayacağım. Ben voleybolcu olacağım. Neyse annemle konuşuyor. Anneme demiş ki sizin kızınız çok yetenekli, çok iyi oynuyor ama ben uzun olsam akıllı olmasına gerek yok demiş. Yani ben hani uzun kıza bir yılda öğretirim, sizin kızınıza bir ayda öğretirim, benim için hiç fark etmez demiş. Sizin kızınızı almıyoruz demiş. Ben de dedim ki ben zekiyim ama kısayım, olmuyor mu dedim, olmuyormuş maalesef. Sonra bunun ben aslında benim için çok büyük bir şans olduğunu sonradan anladım. Çünkü Bahçelievler Belediyesi Kulübü'ne gittim. Orada da aslında yeni bir aileyle tanıştım. Orada Kenan Hoca benim kısa olmanın bir şey etkilemediğini söyleyip beni libero pozisyonumda, kısaların oynadığı bir pozisyonda yetiştirmeye başladı. Ben 5 yıl boyunca oraya her gün annemle beraber en az yolda 3 saat geçirerek gittim. Arkadaşlarımın doğum günü partilerine bile gidemedim ben ortaokul boyunca. İşte arkadaşlarım alışveriş merkezlerinde meyveli yoğurt yiyorlar. Ben antrenmana koşuyorum, antrenmandan geliyorum, ödev yapıyorum, test çözüyorum, LGS'ye hazırlanıyorum. İşte çok iyi bir şey yapmam lazım. Annem babam doktor, onlar gibi olmam lazım falan, böyle çok hareketli bir şey geçti.
Sonra ben oradan sonra Eczacıbaşı'na geçmeye çalıştım. Yani geçemedim başta da sonra çalıştım. Neyse gittim denemelere, 10 gün antrenmana aldılar beni. Şimdi gittim, dediler ki senin pozisyonunda 2 tane libero var, seni almıyoruz. Ben bir red daha yedim oradan. Benim hayatım sürekli redlerle geçiyor. Ya boyumdan ya işte bilmem neden, oradan sürekli red yiyorum. Neyse ben devam ediyorum. Bir de sonra bir pandemi patladı. Ben eve kapandım, voleybol bitti, okul hayatı bitti. Zaten olmayan sosyal hayatım bitti. Neyse sonra ben milli takım kampına gittim yazın. Beni Eczacıbaşı'nın altyapı koordinatörü aradı. Dedi ki biz seni istiyoruz. Aa dedim nasıl ya falan, böyle şaşırdım. Aslında pandeminin karanlığında bana bir umut ışığı oldu. Yani belki de pandemi olmasaydı o kız oradan gidip benim yerim açılmayacaktı. O sayede Eczacıbaşı'na girmiş oldum. Ben bu sırada dediğim gibi yazın şeylere gidiyorum. Milli takım kamplarına gidiyorum. Her yaz 2 ay geçiyorum, 3 ay geçiyorum, ailemi görmüyorum. Ankara'dayım, sıcaktayım, böyle kuru bir sıcak var. Ve sonra ne oluyor? Eleniyorum. 2 ay bütün yazımı geçirmişim. İnsanlar Alaçatı'da partiliyor, işte oraya gidiyorlar, buraya gidiyorlar. Ben Ankara'da öyle elenmiş bir şekilde valizimle dönüyordum. Kırık bir kalple belki de öyle dönüyordum yani. Sonra 17 yaşındayken beni kampa bile davet etmediler. Ya ben şimdi kampa bile davet edilmemişim. Ben diyorum ki ben niye voleybol oynuyorum ya? Hani ben niye buradayım hala? Sonra tam o sırada da Eczacıbaşı'nın A takım antrenörü değişti. Ve bana dedi ki gel hani A takım antrenmanlarına katıl, seni bir görelim. Ben o yaz milli takıma gitmiş olsaydım kendimi gösterme fırsatım olmayacaktı Eczacıbaşı A takımına. Öyle de A takıma çıkmayacaktım. Ama o yaz ben milli takıma gitmediğim için beni izleme fırsatı buldular ve ben vazgeçmediğim için ve hani milli takıma gitmedim zaten ben sallayayım demediğim için aslında A takıma çıkmış bulundum. Burada da A takımda aslında ilk maçım. Burada ilk defa sahaya giriyorum. Burada da Tiger'la iyi bir şeyimiz, bağımız vardı. Sonra beni bir anda, ben bir yıl oynadım işte. 17 yaşındayım. Karşımda işte Tijana Boskovic, Simge Aköz, Hande Baladın. Hani ben ne olduğunu şaşırıyorum. Çünkü kendi yaşlarımla oynarken bir anda dünya MVP'sini koydular karşıma. Şimdi stres var, beklenti var. İyi olmak zorundayım yoksa antrenmanda sen ne yapıyorsun diyecekler. Böyle bir stresli bir yıl geçirdim. Liseye de gidiyorum aynı zamanda. Böyle okul hepsi bir arada yürümeye çalışıyor. Neyse Eczacı sezonu bitti. Bana dediler ki seni Beşiktaş'a yolluyoruz. Hadi bakalım. Oradan da beni bir gönderdiler. Ben sürekli oradan oraya atlıyorum. Yani bir yerde kalamıyorum. Bir yerde sen çok iyisin, sen burada kal dedikleri yok hala. Neyse ben Beşiktaş'a gittiğime de şöyle üzüldüm. Normalde Beşiktaş iyi bir kulüp ama o zaman 1. ligdeydi. Sultanlar Ligi'nde değildi. O yüzden ben yıkılmıştım yani beni nasıl bir alta gönderirler diye. Ama aslında Beşiktaş benim için gerçekten hayatımın fırsatıydı. Çünkü biz mükemmel bir sezon geçirdik. Ben çok iyi oynadım. En genç takım olarak 1. ligde şampiyon olup Sultanlar Ligi'ne çıkma fırsatı yakaladık. Ve ben hani şeyim, tamam ben hani Sultanlar'da oynayacağım, bundan sonra milli takıma gideceğim, işte öyle hayaller kuruyorum. Bir yandan da aklımdan şey geçiyor, ben Amerika'ya mı gitsem acaba? Çünkü Türkiye'de kalırsam eğer ben eğitimimi sürdüremeyeceğim. Ve hani Amerika'ya gidersem bunun ikisini beraber yapacak bir şey kurmuşlar. O yüzden dedim ben belki gidebilirim.
Neyse başvuruyorum okullara. Okullar ya reddediyor ya cevap vermiyorlar ya böyle bir konuşuyoruz, bir umut veriyor sonra yok diyor, biz sizden almıyoruz diyorlar. Ama bir de karar verme aşaması da zor oldu ben Amerika'ya gideceğim diye. Çünkü bir yandan diyor ki mesela Sultanlar Ligi'nde oynayacaksın, para kazanacaksın işte böyle işte o zamanlar işte fotoğraf çekilenler var. Ben kendim ünlü falan zannediyorum. Sonra bir taraftan da Amerika'ya gideceğim, eğitimimi yürüteceğim. Böyle ya Amerikan rüyası denen bir şey var ya, onun hayalinde koşuyorum. Neyse sonra ben Amerika'ya gitmeye karar verdim. Minnesota Üniversitesi beni istedi. Minnesota Üniversitesi'ne gittim. Ay bu Eczacıbaşı'ydı. Ha. Bu Minnesota. Böyle geldim, beni böyle çok güzel bir karşılamayla karşıladılar. Ama şimdi ben okulda İngilizce görmüşüm. İngilizcem iyi ama şimdi orada what's up bro diye gelmeleri çok farklı oluyor yani. Hani burada table işte masa falan öğreniyoruz ama yani şey böyle çok hani insanlara 50 kere ha ne dedin, bu ne demek demekten artık bir hal olmuştum. Allah'tan çok sabırlılardı da bir şekilde ben adapte oldum. Bir de orası eksi 30 derece. Eksi 30 derecede insan üşümüyor, canı yanıyor dışarı çıkınca. Böyle parmakların uyuşuyor, burnun yani her şey çok kötü. Neyse sonra ben bir yıl boyunca hiç oynamadım. Şimdi burada mükemmel bir sezon geçirmiş, Amerika'ya gitmişim, hiç oynamamışım. Ben dedim ben kesin yanlış kararı verdim. Ben burada olmayacak ya, yapamayacağım. Ben döneceğim, eksi 30 derecede ailemden uzağım, bilmem kaç kilometre Türkçe konuşmuyorum falan, böyle kafayı yedim. Sonra dedim ki ben bir yıl daha dayanayım. Belki bu sene oynayacağım. Çünkü önümdeki kız mezun olacaktı. Neyse ikinci sene oynamaya başladım artık kendi pozisyonumda. Tamam dedim, oynayacağım. Ben oynamaya başladım. İlk maçımız Stanford'la. Herkesin bildiği o wow Stanford'la oynuyoruz. Hani benim şey hedefim yok. Hani ben çok iyi oynayayım da Stanford'a transfer olayım gibi bir hedefim yok. Sadece diyorum ki hani Stanford beni çok istesin, ben öyle karar vereyim gibi düşünüyorum. Neyse biz maçımızı oynamaya başladık. Bir de o maçın özelliği şuydu. NBA salonunda oynuyoruz Milwaukee Bucks'ın Wisconsin'de. Ve ulusal televizyonda yayınlanıyor. İnsanlar ulusal televizyonda yayınlandığında genellikle 1 milyon kişi falan izliyor o maçı. Ben hayatımın en kötü maçını oynadım. Ben sahada diyorum ki Allah'ım ne olur bitsin de bitsin, ne yapıyorsak yapalım bitsin bu maç diye bekliyorum. Çünkü topu bana atıyorlar kötü oynadığım için, sayı veriyorum çünkü. Ben oradan oradan sayı veriyorum, buradan sayı veriyorum. Toplam 8 tane ace verdim. Bilmiyorum voleybolu biliyor musunuz ama basketbolda mesela bir şutörün 8 tane serbest atışı kaçırdığını düşünün. Öyle bir maç geçirdim yani. Sonrasında bu maç bitti. Ertesi günde beni daha önce reddeden Amerika'nın en iyi voleybol takımı olan Texas'ta bir maçımız var. Şimdi ben gelmişim dedim, ben bir daha saha yüzü görmeyeceğim herhalde. Tuvalette ağlıyorum böyle, ben kendi adımı yaratmaya çalışırken bir anda batırdım her şeyi, ne yapacağım işte yarın da çok kötü olacak, çıkmayacağım sahaya falan diye düşünüyorum. Sonra koç bana güvendi şansıma. Biz çıktık maça. Ben de o gün hayatımın en iyi maçını <laughs> oynamayı seçtim. Şöyle Texas normalde Amerika birincisi bir takım. Geçen senenin şampiyonu. Biz o maçı kazandık ve ben gerçekten hayatımın en iyi maçını oynadım ve hani hala açıp açıp izlerim şu anda da.
Yani çok güzel bir maç geçirdim ve hani şey düşünüyorum, ben o Stanford'da belki o kadar kötü oynamasaydım mental olarak, psikolojik olarak bu kadar iyi hazırlamayacaktım kendimi bu maça. Ve bu yaptığım hani şey düşünüyorum, üzüldüğüm zamanlar fedakarlıklarım, yaptığım fedakarlıkları düşünüyorum. Çünkü o kadar çok fedakarlık yaptım ki hani artık kaldıramıyorum bir şey kaybetmeye. Çünkü mesela lise mezuniyetime gidemedim. Bu ayağımda gördüğünüz topuklu ayakkabıları ben bir kere bile giyemedim. Çünkü insanlar, ya orada insanlar işte saçını yapmış, başını yapmış hazırlanırken ben o sırada Samsun'da bir turnuva oynuyordum. Yani böyle bu kadar fedakarlıktan sonra bir şey kaybetmeyi yediremiyordum ama her şekilde devam etmeyi tercih ettim. Bu sayede de bu sahneye çıktım zaten. Bazen hayatta öyle şeyler oluyor ki diyoruz ki buradan artık dönüş yok. Yani artık bitti. Hayalimi gerçekleştiremeyeceğim. Ama sonrasında fark ediyoruz ki aslında o negatif şeyler bizim o güzel kapıların anahtarıymış aslında. Bu yüzden devam etmek, cesaret göstermek, adım atmak çok önemli. Yani ben bugün bu sahnedeysem ben mükemmel olduğum için de devam ettiğim için, adımları atmaktan korkmadığım için buradayım. Peki mesela size soruyorum, sizin hayaliniz ne? Uzak mı yoksa siz bakmaya korktuğunuz için mi size uzak gözüküyor? Yani bazen sadece bir cesaret, bir adım, bir oraya hani doğru yöneliş aslında yetiyor ve hani bazen düşündüğünüz kadar uzak olmuyor hayaller. Teşekkür ederim.